Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelecek olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Yeni güncellemede gelecek her şey sızdırıldı ve bu videoda güncelleme hakkında gelecek Brainrot'lardan tutun, neler gelecek, nasıl hazırlanabiliriz, her şeyi sizlere anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de hype butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi oyunun kendi sayfasına girdiğimizde zaten burada güncellemeden 1-2 gün önce güncellemede ne geleceğini sizlere gösteriyorlar. Hemen şuraya basalım. Gördüğünüz gibi güncellemenin başlığı nesli tükenmiş eventi gibi bir şey. Yani buradaki kelimenin extinct'in anlamı nesli tükenmiş demek ve burada aslında güncellemenin temasının nesli tükenmiş brainrotlar olacağı hakkında bir bilgi veriyor bize. Zaten buradaki Mateo'dan da anlayabiliyorsunuz. Görün bakın, nesli tükenmiş bir Mateo neredeyse ölecek artık. Güncellemenin ana teması bu olacak ve bu güncelleme siz bu videoyu izlerken yani cumartesi günü akşam saat 10'da gelecek. Türkiye saatinde akşam saat 10'da olacak güncelleme. Güncelleme vakti oyuna girmeyi unutmayın çünkü yine büyük ihtimal yeni brainrotlar vesaire vesaire dağıtacaklar. Bedava şeyler dağıtıyorlar zaten, bunları klasik biliyorsunuz. Şimdi o zaman hemen hızlı güncelleme geçelim. Güncelleme kısaca dediğim gibi ana teması bu nesli tükenmiş event olacak ve bu nesli tükenmiş eventi her 2 saatte bir olacakmış. Ve bu event Galaxy'nin gideceği anlamına gelmiyor. Çünkü bakın gördüğünüz gibi Galaxy'nin gitmesine daha bir hafta var. Yani bu güncelleme değil, haftaki güncellemede oyundan Galaxy kaldırılacak. Aslında bu nesli tükenmiş eventi ekstra bir şey yani bunun Galaxy ile vesaire alakası yok. Her 2 saatte bir, ben buna ölüm eventi diyeceğim bu arada. Nesli tükenmiş eventi çok uzun çünkü. Ölüm eventi gerçekleşecek her 2 saatte bir ve her 2 saatte bir bu 3 brainrot'tan biri spawn olacak. Gördüğünüz gibi nesli tükenmiş Ballerina Cappuccina, nesli tükenmiş Trallalero Tralala, nesli tükenmiş Mateo. Bu 3 brainrot'tan biri spawn olacak ve burada yazdığına göre galiba garanti. Yani mesela her 2 saatte bir direkt garanti spawn olacak. Örneğin mesela hafta sonları her bir saatte nasıl Galaxy oluyorsa bu nesil tükenme eventi olacak ve ortaya gördüğünüz gibi burada işte nesli tükenmiş Ballerina Cappuccino vesaire vardı ya, onlar spawn olacak. Ve bu eventte şöyle bir yarışma var. Bildiğiniz üzere işte Ballerina, Trallalero Tralala ve Mateo diye 3 tane brainrot gelecek. Eğer bu brainrotları ilk toplayan kişilerden olursanız, yani 3 farklı brainrot'ta ilk toplayan kişilerden olursanız sizlere bir tane nesli tükenmiş La Grande verecekler ve bu bayağı bir değerli olacak çünkü sadece ilk toplayan kişilerde olacak. Hatta galiba ilk kişiye bile verebilirler, tam olarak bilmiyorum. Hani ilk 1000 kişiye mi, ilk yapan kişilere mi, bunun hakkında bilgi paylaşmadılar ama elinizden gelecek hızlı yapmaya çalışın. O yüzden şöyle bir şey yapın. Güncelleme vakti kesinlikle ve kesinlikle mesela güncelleme 10'da ya, ilk event büyük ihtimal 10'da olur. Sonraki 12'de olur ve sonraki de 2'de olur. O yüzden yani eğer yapabiliyorsanız 2'ye kadar uyanık kalmaya çalışın. Çünkü böyle bir event büyük ihtimal bir daha gelmeyecek. Bayağı nadir bir şey olacak ve bu La Grande'yi işte çok iyi bir notları takaslayabileceksiniz. Ve elde etme şansınız varken böyle bir şeyi kesinlikle kaçırmayın. Zaten biz de güncelleme videosunda bunu yapmaya çalışacağız. Umarım yapabiliriz. Yani zor bir şey ama deneyeceğiz. Zaten bu La Grande'nin de birkaç fotoğrafı var. Onları da sizlere göstereceğim ve bu La Grande dediğim gibi kısa süreli olacak. Bir daha alınmayacak ve bayağı bir nadir olacak. Ve sonra aşağı indiğimizde oyuna yeni bir ritüel geliyor. Bir Bicicleteira, Chicleteira. Şöyle hatta indekslerini göstereyim, gördüğünüz gibi Chicleteira, Bicicleteira. Zaten bu secret'ı biliyorsunuzdur. Doğru hatırlıyorsam saniyede 3,5 milyon veriyordu bu. Ve bu secret'a bir ritüel geliyor. Ve benim asıl şaşırdığım şey böyle değerli bir secret'a ritüel gelmesi. Çünkü mesela işte Lavakara Saturnita'yı vesaire geliyordu. İşte Semi Spider'ine geliyordu. Bunlar zaten güçsüz secret'lardı. Böyle iyi bir secret'a ritüel gelmesi beni bayağı bir şaşırttı. Zaten güncelleme videosunda bu eventi de yapacağız. Bu eventte hangi brainrot'un verildiği de belirli zaten. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Bu eventi yapabilmek için sizlere iki tane Chicleteira Bicicleteira lazım. Yani bu secret'tan iki tane ihtiyacınız var. Nasıl olacağı hakkında bilgi verilmedi. Yani işte karşı karşıya mı geçeceğiz vesaire. Onu zaten güncelleme videosunda göstereceğim dediğim gibi. Ve sizlere bu Los Chicleteira verecek. Zaten Los Brainrot'larını biliyorsunuz. Brainrot'ların küçük hali. Los Chicleteira Brainrot'u verecek ve bunu da küçük Chicleteira Bicicleteira olarak düşünebilirsiniz. Ve oyuna 5 tane yeni Brainrot gelecekmiş. Ve bu yeni Brainrot'lar oyunun yapımcısının en sonki eventte söylediğine göre yeni craft Brainrot'lar olacakmış. Yani galiba yine ortadan çıkan Brainrot'lara bir güncelleme gelmeyecek. Yeniden craft'a yeni Brainrot'lar eklenecek. Ve bence bayağı bir mantıklı çünkü mesela yani daha fazla Brainrot eklenebilir. Bu craft'ı daha çeşitli yapman lazım ve bence bu craft hiç gitmesin. Ama mesela şöyle bir saçmalık var. Bu craft'ta hiç beğenmediğim bir şey. Örneğin mesela bak hangi Brainrot olsun? Şu Brainrot mesela Pigeon Machine. Gördüğünüz gibi normalde bu Brainrot yapmak için size Mateo ve Nyan Cat lazım. Ama bildiğiniz üzere Mateo ve Nyan Cat event Brainrot'u olduğu için sadece eventlerden alabiliyorsunuz. Mesela oyuna yeni başladınız. Takas yapmadığınız sürece ya da birinden çalmadığınız sürece Nyan Cat ya da Mateo bulmanız imkansız. O yüzden mesela şu anda alamadığımız Brainrot'ların craft'ta kullanılması biraz saçma geliyor bana. Örneğin mesela Los Combinaciones da böyle. Bildiğiniz üzere Los Bros yapmak için Los Combinaciones ve Los Tung Tung Stos lazım ve bunu şu anda elde edemiyorsunuz. Yani sadece geçmişte yapılanları işte takaslayabilirsiniz ya da başka birini alabilirsiniz, çalabilirsiniz. Şu anda bunu yapamıyorsunuz. Bu biraz saçma, yani bunu biraz azaltmaları gerekiyor. Çünkü bu Brainrot'lar zaten sınırlı süreli ve oyuna yeni başlayan insanlar bunu bulamaz zaten. O yüzden craft'ın çok bir anlamı kalmıyor. Çünkü bence craft mesela oyundaki boş Brainrot'ları biraz anlam kazandırmalı. Örneğin mesela bak buradaki Trulumero Truluşana ile Cappuccino Assassino birleşmeli ve güzel bir şey olmalı. O yüzden bence böyle olmalı. Hatta ben bir tane oyun oynamıştım. Bu Brainrot'ları birleştirme oyunu vardı. O oyun gibi olabilir ama biraz saçma da olabilir. Örneğin mesela bayağı bir süre beklesin, bir gün beklesin ve bu TTT Sahur'la yukarıdaki Trippi Troppi birleşsin ve güçleri toplansın. Bence gayet mantıklı ama bunu tabii ki de yapması zor olmalı. Yani mesela örneğin bayağı bir para vermeniz lazım. Ya da mesela 4 tane Trippi Troppi verip Trippi Troppi geliştirme vesaire de gelebilir ileride. Yani bunu aslında evrim diyoruz. Bence evrimler gelse oyuna çok güzel olur. Çünkü mesela düşünsene Trippi Troppi'nin böyle kocaman bir boss hali geliyor ve onu yapmak için 4 tane gerekiyor. Bence böyle olması çok daha hoş olur. Çünkü sınırlı zaman brainrotlarını yaptıkları zaman bunları çoğu kişi yapamıyor ve ben de dahil bazı brainrotları şu ana kadar yapamadım. Ve dediğim gibi yeni eklenecek 5 brainrot buradaki craft'a eklenecek büyük ihtimal çünkü oyun yapımcısı böyle demişti. O zaman hemen hızlıca fotoğraflara geçeyim. 1-2 brainrot'un fotoğrafları var. Hem onlardan bahsedeceğim hem de oylamayla oyuna yeni eklenecek brainrotlar var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi oyuna yeni eklenecek Chicleteira Bicicleteira ritüelinin bir fotoğrafı. Chicleteira Bicicleteira ritüelini yaptığınızda böyle gördüğünüz gibi 3 tane bisiklet süren Chicleteira Bicicleteira verecek size. Hatta şöyle bir yakından inceleyelim.
Yakından incelediğimizde gördüğünüz gibi çikleteri bisikleteri ama 3 tane. Bir tanesi arkada mutsuz, diğeri yanda böyle mutlu ön kaldırıyor. Diğeri de neşeli bir şekilde sürüyor. Bence gayet güzel bir brainrot olmuş ama artık bu küçük brainrot getirmeyi bırakmaları lazım. Çünkü artık her güncelleme işte o brainrot'un küçük hali geliyor, başka brainrot'un küçük hali geliyor. Artık yani aynı şeyleri görüp görüp duruyoruz. Biraz farklı şeyler eklemeleri lazım. Ve sonra gördüğünüz gibi oyunda sadece belirli bir süre alınabilecek o dediğim nadir brainrot işte bu. Zaten oyun yapısı da burada yazmış gördüğünüz gibi La Eksik kombinasyon sadece sınırlı süreli olacak ve bu 3 brainrot'u toplayabilen ilk oyunculara verilecek. Şöyle hatta bir yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi La Grande'nin böyle ölmüş hali gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yarısı iskelet La Grande gibi bir şey ve bence bayağı güzel bir brainrot. Ve bu brainrot'un asıl hoş yanı oyuna ilk eklenen gerçekten sınırlı süreli bir brainrot. Yani bu brainrot'u asla spawn etmeyecektir büyük ihtimal ve bayağı da güçlü olduğunu düşünüyorum. Hem bayağı bir nadir olacak hem güçlü olacak. Bence çok güzel bir brainrot. Ve sonraki brainrotumuz gördüğünüz gibi oyunun sayfasında olan Ölü Mateo. Şöyle incelediğimde gördüğünüz bakın Mateo'nun bir gözü yok, midesi yok, ayaklarının bir tanesi kırık. Böyle garip bir ölü Mateo gibi bir şey yapmaya çalışmışlar ama bence güzel olmuş. Yani bu tema güzel olmuş. Ama keşke daha fazla brainrot eklemeye çalışsalardı. Daha fazla brainrot olsa hem challenge'ın da daha fazla bir anlamı olurdu. Çünkü 3 tane brainrot toplaması o kadar zor değildir diye düşünüyorum. Çoğu kişinin yapabileceğini düşünüyorum ben. O yüzden çok nadir olacağını düşünmüyorum. Bu arada arkada da bir tane ölü lirilerle var. Acaba ölü lirilerle falan da mı ekleyecekler? Çünkü bakın hazır model var zaten arkada. Ben olsam direkt hazır modeli eklerim gördüğünüz gibi. O zaman hemen sonraki söylenmeyen brainrotlara geçelim. Şimdi bildiğiniz üzere Steal A Brainrot'un Discord'unda zaten bir sürü bir sürü oylama yapılıyor. Zaten bu oylamaları size gösterdiğimi hatırlamıyorum. Zaten gördüğünüz gibi 9 gün önce yapılan bir tane oylama var. Bu şu ana kadar oyuna eklenmedi. Adı Mattontinto Cornettino. Gördüğünüz gibi %84'lük kısım oyuna eklensin demiş ve %16'lık kısım oyuna eklenmesin demiş. Hatta şöyle bir yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir gergedan ama tuğla. Yani olayını anlamadım ama bence çok güzel bir şey değil. Ben bunu beğenmedim. Yani oyuna başka bir şey eklesinler. Bunu eklemesinler abi. Bu benim hoşuma gitmedi. Ama o kadar da kötü değil yani eklense de çok üzülmem. Ama çok basit bir şey. O yüzden bence biraz daha yaratıcı olmaları lazım. Zaten alttaki brainrotlar çok iyi. Onları göstereceğim. Sonra aşağıya indiğimizde görün bakın. Mattonino Cornettino. Bu böyle bir bal ayısı. Zaten oyunda benim bildiğim ayı brainrotu yok. Ve bu brainrot bence gelmeli. Ama bu öncekinden daha az like almış. Görün bakın. Önceki %84 almışken bu %77 almış. O yüzden bunu eklerler mi bilmiyorum. Ama bence bu kesinlikle öncekinden daha iyi. Böyle bir kovan ve ayı. Ayı kovan bileşimi. Zaten ayı ne yer abi? Bal yer. Kovanı yemiş bir ayı gibi düşünebilirsiniz. Böyle güzel bir brainrot olmuş. Ve sonrakine geldiğimizde gördüğünüz gibi oyuna 67 brainrotu geliyor. Böyle 67 sayısı yazan bir brainrot. Bu yabancılarda bir şaka. Böyle işte 6-7 diye bir şakaları var bu yabancıların. Ve bu şakaya özel bir brainrot ekliyorlar. Zaten bildiğiniz üzere Jap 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 Sahur da bu şakayla eklenmişti. Bildiğiniz üzere işte bu iş başvurusu şakası vardı. Bu şakanın üzerine eklenmişti. Ve bu 67 brainrot da büyük ihtimal bu şakaya özgü olarak eklenecek. Ve bayağı bir beğeni almış. Yani %87 almış. Bence kesinlikle oyuna gelecektir. Jap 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 Sahur gibi çok sevildi çünkü.
Bu Brainrot'un kesinlikle oyuna geleceğini düşünüyorum ama bu güncellemede gelir mi hiçbir fikrim yok. Oylamayla gösteren Brainrot'lar bu kadardı. O zaman şöyle bir iki bilgi daha var, hemen onları da okuyayım sizlere. Şöyle görün bakın, oyunun yapımcısı Meksika eventi bu güncellemede eklenmeyecek. Meksika eventine güzel bir şarkı seçmeye çalışıyorum. Önerilerinizi vesaire yazın demiş. Yani bu da aslında demektir ki bir sonraki güncellemede oyuna Meksika eventi gelecek. Zaten oyunda Brezilya eventi vardı. Bildiğiniz üzere işte Brezilya Brainrot'ları geliyordu. Brezilya özel Brainrot'lar geliyordu. Brezilya efekti vardı. Bunun Meksika haline ekleyeceklermiş. Bence güzel bir fikir olmuş ama yani bunu da çok tekrarlamamaları lazım. İşte her ülkeye özel event ekleser ilk başta eklenenin hiçbir anlamı kalmıyor. O yüzden bunları çok tekrarlamayıp biraz daha farklı şeyler yapsalar daha güzel olur bence. Evet ve güncellemede çok fazla bir değişiklik yok. Yani güncellemede gelecek her şeyi sizlere gösterdim. Şu ana kadar sızdırılan, söylenen her şeyi sizlere gösterdim. Peki bu güncellemeye nasıl hazırlanabiliriz? Güncellemeye hazırlanmanın tek yolu ilk olarak envanteriniz boş olsun abi. Zaten bildiğiniz üzere event yapılacak. Eventte hiçbir brainrot'u kaçırmayın. Ve size dediğim gibi saat 10'da oyunda olun çünkü ilk event büyük ihtimal saat 10'da olacak. Sonra ardından 12'de ve ardından 2'de olacaktır. Yani 2'ye 3'e kadar oyun oynamanız gerekiyor. Eğer o La Grande Brainrot'unu istiyorsanız biraz feda etmeniz gerekiyor uykunuzdan. Ben de öyle yapacağım. O La Grande Brainrot'unu gerçekten almak istiyorum ama bayağı bir zor yani, umarım alabilirim. Çünkü bildiğiniz üzere bu her 2 saatte bir oluyor. Ve oyunu yapması bilerek insanlar oyunu oynamaya devam etsin diye bunu böyle bir ilk alanlara özel Brainrot vermeye karar verdi. Böyle saat 2'ye 3'e kadar oynayacaksınız ve o 3 Brainrot'u da topladıktan sonra o La Grande'yi alabileceksiniz. Çünkü ilk alanlardan olacaksınız ve ilk alanlardan olduğunuz için sizlere o Brainrot'u alabileceksiniz. Bu arada arkada kaç tane Noobini Pizzanini var? Bu ne abi? 4 tane Noobini Pizzanini ard arda gelmiş. Bunun ihtimali kaç? Yani dediğim gibi o yüzden uykunuzdan feda etmeyi göze alıp bu Brainrot'u alabilirsiniz, tabii ki de size kalmış. Sonra baktığımda başka ne önerebilirim? Bildiğiniz üzere Chicleteira Bicicleteira event olacak. O yüzden elinizden geldiğince şu anda Chicleteira Bicicleteira bulmaya çalışın. Ne kadar hızlı bulursanız sizin için o kadar iyi. Çünkü Chicleteira Bicicleteira bayağı bir lazım olacak bize ve bence güzel Brainrot olur. Yani gücü de bayağı fazla olur. Şöyle diyeyim, 3 milyondu normal gücü. Büyük ihtimal bunu eğer güzel bir efektler getirebilirseniz, yani 2-3 efekt gelse gücü 30 milyon 20 milyon vesaire görebilir. O yüzden bayağı değerli olacaktır. Elinizden geldiğince Chicleteira Bicicleteira aramaya çalışın. Event vakti zaten bunu yaparsanız abi siz zaten o Brainrot'ta parayı kıracaksınızdır bildiğiniz üzere. Zaten taktiği biliyorsunuz. Bir tane arkadaşınızı yanınıza alıyorsunuz abi. Burada Brainrot'u döndürmeye başlıyorsunuz. İşte tam Brainrot base'inize girmeden önce arkadaşınız Brainrot satın alıyor. Sonra tam arkadaşınızın base'ine giderken siz Brainrot satın alıyorsunuz. Böyle ortada döndürüyorsunuz ve efekt denk getirmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir şekilde çok güçlü bir tane Chicleteira Bicicleteira elde edebilirsiniz. Ve oyuna yeni 5 tane craft gelecek ama craft'a ne geleceğini bilemediğimden dolayı çok bir şey diyemiyorum. Ama ne olur ne olmaz yine böyle nadir bir notlarınızı yanınıza saklayın. Çünkü bildiğiniz üzere craft sadece 30 dakika sürüyor. Yani hesaplarınızı vesaire ayarlayın. Hızlı bir şekilde craft yapmaya çalışın elinizden geldiğince. Çünkü yeni craft brainrot'u kesinlikle eklenecektir oyuna. Yeni secret vesaire kesin gelecektir. Bak bundan eminim. Zaten bu adamlar secret eklemeyi çok seviyor. Yeni bir secret kesin gelecektir. Bu arada geçen güncellemede şöyle bir şey demişlerdi. Bildiğiniz üzere Smurf Cat gelecekler demişlerdi. Ama Smurf Cat hakkında hiçbir şey paylaşılmadı. Acaba Smurf Cat bu güncellemede mi gelecek yoksa bir sonraki güncellemeye mi kalacak? Hemen sizlere bir Smurf Cat'in fotoğrafını da göstereyim. Şöyle zaten bunu da Hepinizin bildiğini düşünüyorum. 2023'te bu çok popüler olmuştu bu Smurf Cat. Ve bildiğiniz üzere oyuna da OG Brainrot'lar eklendi. İşte Strawberry Elephant ekleniyordu. Eski Brainrot'lar ekleniyordu. Çünkü bu ilk Brainrot'lardan biri. Ve bu Brainrot'u oyuna eklemeyi düşünüyorlardı. Önce güncellemelerde demişti ki oyuna Smurf Cat eklenecek demişlerdi. Ama şu ana kadar hiçbir ses seda çıkmadı. Hiçbir paylaşım yapmadılar. İşte Smurf Cat gelecek vesaire demediler. O yüzden bu güncellemede gelir mi bilmiyorum. Ama umarım bu güncellemede gelir ve belki şansa çıkarabiliriz. Tabii de çok da düşük olsa da. Zaten şu ana kadar bu neydi? Elefantı bulan bile çok az kişi var. O yüzden hani Smurf Cat büyük ihtimal bu filden daha güçlü olur. O yüzden Smurf Cat'i bulmak neredeyse imkansız olur. Ama umarım onu da eklerler çünkü artık Secret gelmesinden bıktım. Ya da bu Secret'ın arasında yeni bir nadirlik eklesinler lütfen ya. Bak mesela Craft'la abi Secret'ın arasında bir nadirlik ekleyin. Craft'la onu alalım. Artık Secret görmek istemiyoruz ya. Farklı bir nadirlik olsun bunlar. Yani sizlere güncelleme gelecek her şeyden bahsettim. Zaten yapmanız gerekenlerden de bahsettim. Yeni bir World vesaire de gelmiyor. Para kasmanıza da gerek yok. Sadece bu dediklerimi yapın abi. Yeni craft için hazır olun ve yarın akşam saat 10'da oyunda olun. Dediğim gibi bunlar sizlere yeterli. O zaman arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşünce yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.